Merhabalar, ben Uğur Güven. Ee, aslen İstanbul'dayım. Beşiktaş altyapısında yetiştim. Senelerce voleybol oynadım. Birincilikte, Fener Ligi'nde, ikincilikte. Ee, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi e, olarak okudum, bitirdim. Aynı zamanda üçüncü kademe voleybol antrenörüyüm. Daha önce de antrenörlükler İstanbul'da çeşitli yerlerde yaptık. Daha sonra da Marmaris'e yerleştik. Burada da yeni bir oluşum yapmak istedik. Yeni bir e, kurumsal alanda ilerlemek istedik. Öğrencileri yetiştirmek istedik. Bu alanda e, güzel şeyler yapıp, başarıp ileriye güzel çocuklar yetiştirmek istiyoruz.
Ve şu anda talep nasıl Marmaris'te öğrenciler konusunda?
Şu an biz yeni kurulduk, yeni başladık. Ona rağmen taleplerimiz güzel. Bir çocuğa ulaştık. E, altyapı gruplarımız şu anda oluşmakta. E, bu grupları yaş gruplarına göre bölüp maçlara şu an için temel teknikten başladık. E, en baştan düzgün temel teknik yapıyoruz ve gelişimler doğrultusunda da önümüzdeki senelerde, önümüzdeki zamanlarda da çocukları hem maçlara hazırlayıp hem de Türkiye şampiyonalarına hazırlayacağız.
Evet, velilere neler paylaşmak istersiniz?
Ee, öncelikle spor için e, çocuklarımızı desteklemelerini istiyorum bu konuyla alakalı. Çocukların e, spor yapmalarına önem vermelerini, biraz onların da yorulup emek vermelerini, gelip gitmelerini istiyoruz. Ee, özellikle Marmaris'te voleybol olarak çok bir öğrencimiz var. Çok bir değer veren veliler var bu konuyla alakalı. Ee, diğer velilerimizin de katkı sağlamasını istiyoruz. Çocuklarımızla beraber gelip keyif almalarını istiyoruz. Ee, onların gelişimlerini kendilerini takip etmelerini istiyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ben Belinay Yıldız. E, voleybola Fenerbahçe olarak iyi bir e, sporda başlamak istedim.
Evet.
E, kendimi burada daha iyi geliştireceğimi hocalarım adına ve kendim adına iyi yerlerde görüyorum.
Tanıyalım.
Merhaba, ben Şerife Naz Yavuz. Birkaç yıldır oynuyordum. Fenerbahçe'de daha iyi ve profesyonel bir şekilde gelişebileceğimi düşündüğüm için buraya geldim.
Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Sara Asmin Bora. Ee, önceden gelen arkadaşlarımdan bakarak hocaların samimi olduğunu öğrendim ve gelmek istedim.
Evet, siz neler düşünüyorsunuz?
Ben Sinem Uçar. İleride iyi bir geleceğimin ve iyi bir sporcu olmak için burayı tercih ettim.
Evet.